Ah, bu ders çok sıkıcı. Ben çok acıktım. Hey, bu çok komikti. Madison, dikkatini ver, özellikle de ben komiklik yaptığımda. Tam böyle durumlar için üstünde çalıştığım bir şey var. Ah, merhaba öğretmenim, harika bir ders. Ah, bu nedir? Çok iyiymiş. Bunca zaman neredeydin? Çok gülünç görünüyorsun. Bu dersten nefret ediyorum. Bu renk seni aştı. Buna bayıldım. Günaydın çocuklar. Oh, olamaz. <laughs> İyi uçuşlar. Belki kimse fark etmemiştir. Değerli test kağıtlarım, bu neden oldu ki? Çok utanç verici. Şunlara bak, hepsi fena karışmış. Zalim dünya. Aa, bu kıskaçları kullanabilirim. Tam ihtiyacım olan şey. Kağıtları bunlara kıstırıyorum. Sonra klipsin üstüne yazıyorum. Bu sayede hangi kağıdın hangisi olduğunu görebilirim. Keşke bunu daha önce düşünmüş olsaydım. Şunlara bak, müthiş oldu. Test zamanı. Şimdi kim gülüyor görelim bakalım ha? Hey, dikkat etsenize. Al bakalım Madison. Aa, pardon. Ama bunu da halledebilirim. Hem de bu harika klipsle. Bunu sıranın yan tarafına yapıştıracağım. Birkaç tane daha lazım. Sonra kalemleri bu klipslerin içine sokacağım. İşte oldu. Vay canına, etkilendim. Bu çok akıllıca. Sen de buyur Leo. Sağ ol. Bu zormuş. Gerçekten ders çalışmalıymışım. Psst, Madison. Madison. Selam. Merhaba David. Aman tanrım, işte oluyor. Bunlar senin için. Çok romantiksin. Hayatımızın geri kalanını birlikte geçirmek için sabırsızlanıyorum. Çok mutluyum. Hey şampiyon, oo, aynı benim boyum. Gulu gulu gulu. Mükemmel bir hayat. Hey, sen burada mısın? Bir kalem ödünç alabilir miyim? Ah, tabii ki. Al bakalım. Bir dakika. Çiğnediğim kalemi David'e veremem. Başka bir tane bulmalıyım. Vay canına. Kalem yemeği hemen kesmem lazım. Merhaba David. Selam Emma. Benim kalemimi alabilirsin. Bir dakika, tamam mı? Buna inanamıyorum. Emma ne yapıyor? Hızlı olmam lazım. Bu güzel oldu. Uzun sürmez. Burada bir kalem olması lazım. Hepsi bu mu? Ah, belki bu ojeyi kullanabilirim. Sanırım bu işe yarayabilir. Kalemi parçalarına ayırarak işe başlıyoruz. Sonra ucunu kesiyoruz.
Uç kısma tutkal sürüyoruz. Şimdi bana oje lazım. Ucu oje şişesinin içine sokuyorum ve etrafını tutkallıyorum. Bir süre tutkalın kurumasını bekliyorum ve sonra kalemin tepesini buraya yerleştiriyorum. İşte oldu. Aa, artık simli yazan bir kalemim var. Aa, ne güzel görünüyor. Sonra şişenin kapağını geri takabilirim. Bu sıkıcı bir kalemden daha güzel bir şey. Al bakalım. Aman tanrım, elime dokundu. Artık dersimi yapabilirim. Bu hayatımın en güzel günü. Güzel kalemmiş, teşekkürler. Yaşasın, işe yaradı. Çok harikasın. Yani yazın çok harika. Merhaba çocuklar. Sen ne yapıyorsun? David, çabuk. Of, olamaz. Aa, baskı altında hiç iyi değilimdir. Ha, işte buyurun. Bu tuhaf görünüyor ama neyse. Ben yerime geçeyim. Az kalsın yakalanıyordum. Ama başardın. Geç kaldığım için üzgünüm. Hadi bugünkü dersimize başlayalım. Ne? Tebeşir niye yazmıyor? Oh. <laughs> Bu çok komik. Neler olduğunu anlamıyorum. Belki de tahta kirlidir. Bir dakika, tahtanın üstünde bir şey var. Bu sabun mu? Ah, beni çok hayal kırıklığına uğrattınız çocuklar. Klasik bir numaraydı. Sorun yok, kendimi toparlamam lazım. Ha, buldum. Kendi defterimi kullanabilirim. Defterin kenarına bir şerit bant yapıştıracağım. Kara tahta boyasıyla defterin tamamını böyle kaplayacağım. Bunu yapmak aslında keyifli. Neredeyse de bitti. Şimdi kurumaya bırakacağım. Artık bantı sökebilirim. Ama boyayı mahvetmemek için dikkatli olmak lazım. Artık tahtaya ihtiyacım yok. <laughs> Bu defteri kullanabilirim. Problemi şimdi defterin kapağına yazacağım. Gayet iyi oldu. Bu problemin cevabını bekliyorum. Of, neler oluyor? Pekala çocuklar, kim bunu cevaplamak ister? Sen. Ama peki. Buraya gel bakalım. Sakin davranmaya devam et. Artık o kadar zeki görünmüyorsun ha? Pekala, sanırım cevabı biliyorum. Buna ne dersiniz? Yanlış, otur yerine. Ne yaptın sen öyle? Senin şakalara daha az, derslerine daha çok zaman ayırman lazım. Şunu bir sileyim. Sen. Madison? Ben mi? Of, bu hiç iyi gitmeyecek.
Bu kağıtları da zımbalayınca ev ödevim bitiyor. Bunu yapmak aslında eğlenceli. Ne? Ah, ah, takıldı herhalde. Of! Olamaz. Bu sorun olabilir. İşte hepsi bitti. Şimdi biraz dinlenebilirim. Aa! Aptal zımbalar. Bu çok acı verici olurdu. Of, olamaz. Burası şu an suç mahalli. Sakın kıpırdama, tamam mı? Basın giremez. Çıkın buradan. David! La la hu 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 la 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 hu hu. Kahve ne güzel olmuş. Umarım bu işe yarar. Bu da nereden geldi şimdi? Üstünde bir mesaj var. SOS mi? Acaba sorun ne? Bu nedir? Ne? Zımba mı? Benim kulaklık kutum bu işi çözer. Bu bütün zımbaları toplar. Aynen böyle. Sanırım hepsini topladım. Teşekkür ederim. Ben temizliği çok ciddiye alırım. Pekala, şimdi bir kontrol edeyim. Tek bir toz yok. Aynen düşündüğüm gibi. Ama daha yapacak çok şey var. Bu ödevi bitirmem lazım. Öf, kalemim kırıldı. Neyse ki bu kalem tıraş var. Çok toz çıkarıyormuş yalnız. Öpşü! Nasıl yani? Benim nöbetimde olamaz bu. Kazara oldu, yemin ederim. Bakın aldım işte. Vay canına, çok gerildim. Aa, bir fikrim var ama şişenin boş olması lazım. Pekala, şimdi hayal gücümüzü kullanalım. Şişenin kapağını çıkarmakla başlıyorum. Sonra kapağa bir delik açıyorum. Kapağı ters çeviriyorum. Ve deliğin kenarlarına tutkal sürüyorum. Bu kadar yeter. Kalem tıraşı şişenin kapağına yapıştırıyorum. Kalem tıraş iyice yapışınca kapağı yerine takıyorum. İşte bu tam ihtiyacım olan şey. Şimdi kalem açıkları şişenin içine düşecek. Böylece etraf kirlenmeyecek. Gözüm üstünde. Endişelenecek bir şey kalmadı artık. Her şey şişenin içinde. Bu çocukta gelecek var. David, telefonunu aldım. Ne? Madison, gel buraya. Saklanmam lazım. Bu yer iyi gibi. Madison. Nereye gitti bu? Bir numaraya mı? Yoksa iki numaraya mı? Ha, hiç bilmiyorum. Bana yardım etmelisin. Hadi lütfen.
Bu zekice tüyolarla okulda gününün kolay geçmesini sağlayabilir ve David'e yardım edebilirsin. Hadi durma, cevaplarını yorumlara yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.